Siteme nasıl trafik çekebilirim demiş. Örnek veriyorum, yeni bir site açtım kendime. Nasıl ilk trafiği nasıl çekebilirim?
Evet. Ya işte orası çok zor biliyor musun? <laughs> Yani trafik çekmek o kadar zor bir şey ki artık.
Güzel bir soru ama.
<laughs> Çok güzel bir soru ama yani bugün bakıyorum, bu aralar hani bakıyorum, bu aralar ben de tekrar eski o mikro sitelerimi canlandırıyorum. Yeni siteler yapıyoruz İngilizce tarafta, küçük böyle belirli dikeylerde.
Hı hı.
Ben de işte bakınıyorum neler neler yapayım falan. Aslında siten önce ne üzerine bir ona önce bir bakmak lazım. Yani siten yayıncılık ne üzerine yapıyorsun? Dolayısıyla daha sonrasında elimizde tool'lar var ve bu tool'lar şunu gösteriyor. Mesela örnek vereyim, SimilarWeb diye bir tool'umuz var. Bu SimilarWeb alıyorsun abicim. Senin o sitenin benzeri kimler var büyükler? Yazıyorsun. Trafiği nereden geliyorsa sen de oralardan çekeceksin aslında. Hani yani Amerika'yı yeniden keşfetmeye gerek yok. Tamam mı? Arama motorundan çekiyorsa sen de onun için uğraşacaksın. Sosyal ağlardan çekiyorsa hangi ağdan daha çok çekiyor onu gösteriyor bu tool'lar. YouTube'dan mı çekiyor, Pinterest'ten mi çekiyor, Instagram'dan mı çekiyor, Facebook'tan mı, Twitter'dan mı? Hani nereden çekiyorsa sen de benzerini yapacaksın. Bunu yaparken ne kadar manuel eforla, manuel iş gücü, kas gücü dediğimiz tek kişi veya insanla yapacaksın, ne kadar yazılımla yapacaksın bu işleri, ne kadar danışman tutacaksın, ne kadar paralı trafik dediğimiz, paid trafik dediğimiz parayla reklam yapacağım. Burası tamamen aslında o business'ı yapabilme bilgin, tecrüben. Buna bağlı aslında bakarsan. Dolayısıyla hani deneyerek göreceksin aslında. Mesela biraz Google AdWords yapacaksın. Bakacaksın getirdiğin trafik karşılığında kazanıyor musun? Kazanmıyorsan optimize edeceksin o Google reklam kampanyanı. Döneceksin abi Bing'de yapacaksın. Döneceksin Yandex'te yapacaksın. Daha ucuz arama motoru reklamı yapabileceğin yerler var. Bu dediğim üçü de Google, Bing ve Yandex, bunlar tier 1 dediğimiz tier birinci kalite arama motorları. Bunların ikincisi var, üçüncüsü var. Daha ucuza trafik satan yerler var. Hani onları bulacaksın, edeceksin. Ne bileyim mesela Pinterest marketing. Bugün mesela oturdum 4 saat Pinterest marketing okudum. Toplamda 40'a yakın tool inceledim. Hani tool'larla Pinterest marketing yapma mesela. Hani ne kadar spam, nereye spam'e giriyor, ne kadar işe, orası hassas bir konu. Çok spam yapmamak lazım. Ben bunu savunuyorum her zaman. Faydalı bir şeyse tool kullanmak lazım. Değilse bir yeri bombalamak için spam yapmamak için yapmamak lazım. Ben hep onu savundum. Veya ne bileyim ne kadar influencer kullanacaksın? Yani sen sıfırdan Pinterest'e girip bir hesap açıp yapmak yerine Pinterest'te popüler birileri var. Onlara para verip sana Pinterest trafiği de sağlayabilirler mesela.
Evet.
Yani dolayısıyla bu tamamen business.
Sağ
Bakacaksın, biraz yapıp görüp deneyip ha burayı iyiymiş döneceksin. Bunu yaparken tabii ki Google Analytics, Google Tag Manager gibi tool'ları çok iyi kullanacaksın ki yaptığın şeylerin karşılığında ne oluyor anlayabilmen için. Yoksa boşa giden bir çalışma olur.
Kesinlikle. Birazcık çünkü deneme yanılma yöntemiyle olacağı için bu ister istemez deneyip yanılmak gerekiyor ve dediğin gibi bu gelen trafiği de ne kadar işe yarıyor, ne kadar işe yaramıyor bunu ayrıştırmak gerekiyor.
Aha. Kesinlikle.